Sonunda koronavirüsün üstesinden geldiğimizi düşünün. Bir hayal kurun. Virüsü yenebilen aşıyı bulduk ve herkes doyasıya dışarı çıkabiliyor. Normal yaşantılarımıza geri dönüyoruz. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz ve işe gidebiliyoruz. Tatil planları yapıyoruz. Ama biz bunları yaparken belki de etrafta sinsice dolaşan bir başka kovid-19 virüsü var ve buna hazırlıklı değiliz. Videodayız kanalına hoş geldiniz. Koronavirüs mutasyona uğrarsa ne olur? Bulduğumuz aşı bu yeni türe karşı etkili olur muydu? Ya da bu yeni tür eski Covid-19'dan daha mı ölümcül olurdu? Peki mutasyon dediğimizde aklımıza ne geliyor?
İnsanların çoğu mutasyona uğramak ya da mutasyon kelimelerini duyunca özel güçler, insan dışı öngörülemeyen şeyler gibi düşünürler. Tabii ikisinin de virüste olmasını istemeyeceğimiz şeylerdir. Fakat gerçek şu ki virüsler sürekli mutasyon geçirir. Ama bu ölümcül sonuçlara yol açacak anlamına gelmez. Bunun anlamı virüsü test ve tedavi etme sırasında değişiklik olacağı anlamına gelir. Bu değişikliklere göre neden ihtiyaç duyduğumuzu anlamak için virüsün nasıl çalıştığı hakkında biraz daha bilgi sahibi olmamız gerekir. Kısaca anlatmak gerekirse, bu virüs bize bulaşabilen ve bizden de başkalarına bulaşabilen bir türdür ve bakterilerde, bitkilerde ve hayvanlarda yaşayabilir. Virüsün canlı mı değil mi olduğunu kesinlikle bilemeyiz. Fakat şunu söyleyebiliriz ki onlar sadece insan vücudu gibi konak bir canlı üzerinde çoğalabilirler. Covid-19 virüsü ribonükleik asit adında bir şeyden meydana gelir ya da kısaca RNA.
RNA hayat yapı taşlarından biridir ve proteinlerdeki amino asit dizilerinin sırasını belirleyen kodlar taşır. Bir viral mutasyon, virüsteki amino asit dizilimlerinin değişmesi sırasında meydana gelir. Bu virüs değiştiğinde ve farklı insanlara yayıldığında genetik kodunun kopyalarını üretir. İşte burası mutasyonun oluştuğu andır. Eğer virüsler genetik kodlarını kopyalarken hata yaparsa bunları düzeltemezler ve virüsler genetik kodlarını kopyalarken çok hata yaptıkları için diğer organizmalardan daha hızlı değişirler. İnsanlar enfekte olmaya devam ettikçe virüs kendisini yenilemeye devam edecek. Tabi bu da ona daha fazla mutasyona uğrama imkanı verecek. Fakat panik olmaya gerek yok. Bu, virüsün insanlık için daha ölümcül, hatta korkunç bir tehdit olacağı anlamına gelmez. Tüm virüsler mutasyon geçirir ve daha da önemlisi değişimler çok hafiftir. Hastalık bulaştırmada ya da ölüm oranlarında gözle görülebilir farklılık olmaz. Covid-19 mutasyona devam ettiği sürece göreceğimiz gerçek farklılıklar virüsü test etme ve tedavi etme şeklinde olur. Covid-19'u tespit etmede gelişen testler zamanla değişebilir. Böylelikle virüsün mutasyona uğramış versiyonlarını tanımlayabilirler. Eğer tüm bu mutasyonların izini sürebilirsek Bu, onlarla savaşmak için ilaç bulmada bize yardım eder. Covid-19'un bir türünü ortadan kaldırmak için bir aşı geliştirebiliriz. Fakat yeni mutasyonlar ne olacak?
İyi haber şu ki, mutasyonlar geliştirdiğimiz herhangi bir aşının etkinliğine engel olması pek olası değildir. Texas A&M Üniversitesi'nden bir biyoloğa göre COVID-19 virüsünün mutasyonları çok yavaş ve hafiftir ve büyük olasılıkla ilk dizilimleriyle oldukça benzer kalırlar. Bunun olduğunu daha önce kabakulak gibi virüslerde gördük. 45 yıldan daha fazla süredir orijinal aşısı bizleri korumaya devam ediyor ve COVID-19 bizim onu tedavi ettiğimiz ilaçlara dayanıklı olsa da seçeneklerimiz hala tükenmedi. Virüsün farklı kısımlarını tedavi eden birkaç ilacı her zaman geliştirebiliriz. Bunu HIV, AIDS virüsünün tedavisi sırasında başarıyla yaptık. Eğer bunların hiçbiri işe yaramazsa dünyada köklü değişikliklerin olacağını, yeni bir dünya düzenine gireceğimizi kesinlikle söyleyebiliriz. Ama merak etmeyin, hala bir umut var diyoruz ve bir videonun da sonuna geliyoruz değerli dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.